Sanırım hayatımda en çok aldığım soru saçlarımı bu hale nasıl getirdiğim. Ben de saç rutinimi duş öncesi, duş sırası ve duş sonrası 3 bölüm halinde paylaşacağım. Bu bölümde biraz daha duş öncesi bakım konuşalım. Saçınızda hiçbir ürün olmaması önemli. Aslında bu aşamada saçlarımız sadece nem istiyor.
5 dakika süre şimdi başladı.
O yüzden daha çok nem odaklı bir bakım yapıyoruz. İlk olarak 5 dakika boyunca saçlarımızı tarayarak başlıyoruz ki bu yaptığımız maskelerin maksimum verim verebilmesi için. Sonra tabii biliyorsunuz benim en sevdiğim aşamaya geçiyoruz. Biberiye yağı. Ben yaklaşık 3-4 damla kadar bütün saçlarıma masaj yaparak uyguluyorum. Sonrasında da Elips'in saç parlatan ampullerinden kullanıyorum. Bunu saç uçlarıma ve saç boyuma gelecek şekilde yapıyorum. Bu saç yağını artık anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. 3 pompa halinde saçlarıma masaj yaparak uyguluyorum. Bazı günler Hindistan cevizi, argan yağı falan da katıyorum ama genel olarak bu iki yağ kullanıyorum ve daha sonrasında 4 saat kadar bekletiyorum. Evet dostlarım, duş öncesi kısmı bu kadardı. İkinci ve üçüncü bölümde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat etmeyi unutmayın.